Divaisib Thermal Resort Hotel ve Spa. Sağlık ve huzur sizi bekliyor. Su, günlük hayatta hem biz insanların hem de ayrımsız tüm canlıların hayati fonksiyonlarını sürdürebilmelerini sağlayan en önemli, belki de yegane varlıktır. Bazı sulara ise farklı özellikler bahşedilmiştir. Yağmur ve kar suyu gibi yüzey suları kayaçların yarık ve çatlaklarından derinlere sızarak uzun bir yolculuğa çıkar. Bu yolculuk, geçirgen olmayan hazne kayaçlara ulaşınca son bulur ve burada depolanır. Belirli bir sürenin ardından basınç ve sıcaklığın etkisiyle biriken su bulunduğu en kolay yoldan kaynak şeklinde yüzeye çıkar. Su bu yolculuğu sırasında temas ettiği değişik yapı ve türdeki kayaçlardan farklı mineralleri de bünyesine alır. Böylece mineralli su özelliğine sahip olur. Bu da kaynak sularını diğer sulardan ayıran en önemli özelliktir. İşte Divaisib'in hikayesi de suyun yeryüzüne çıkarak tamamladığı bu serüvenin ardından başlar. Divaisib Thermal Resort Hotel ve Spa, Nevşehir Kozaklı ilçesinde bulunmaktadır. Şehir merkezine iki kilometre, Ankara'ya iki yüz yetmiş beş kilometre mesafede olan Kozaklı, Kırşehir, Nevşehir, Kayseri ve Yozgat illerine seksen beş kilometre uzaklıkta ve tam da bu illerin kesişim noktasındadır. Divaisib, iki bin yedi yılının Temmuz ayında kaplıca sularıyla ünlü Nevşehir'in Kozaklı ilçesinde faaliyete geçmiştir. Divaisib, Alman Kaplıcaları Birliği sınıflandırmasına göre A ve C grubu şifalı sular kapsamına girer. Kaplıcamızın suyunun romatizma, cilt hastalıkları, çeşitli kas ağrılarının ve buna benzer daha birçok rahatsızlığın tedavisinde başarılı sonuçlar verdiği tespit edilmiştir.
Doğal yapı olarak bölgenin yöresel taşı sarı taştan inşa edilmiş olan Divaisib Otel, aynı zamanda Türkiye'nin en büyük lobisine de sahiptir. Divaisib'in kapısından içeri adımınızı attığınızda sizi ilk olarak güler yüzlü bir personel karşılayacaktır. Siz lobide yorgunluk kahvenizi içerken odanız sizin için hazırlanmıştır bile. Otelimiz standart, suite ve connection olmak üzere iki yüz yirmi odasıyla hizmetinize sunulmuştur. Tüm odalarımızda televizyondan klimaya, kablosuz internet erişiminden banyo telefonuna kadar her türlü ayrıntı düşünülmüştür. iki nokta dokuz metre yüksekliğinde, otuz beş metrekare genişliğindeki odalarıyla evinizin rahatlığını sizlere sunmaktadır. Divaisib'e şifa kaynağı termal sudan olabildiğince yararlanmanın bütün incelikleri de düşünülmüştür. İsterseniz termal suyla dolu, doğal kaynaktan beslenen ve kimyasal dezenfektan içermeyen, taşırma yöntemiyle sürekli temizlenen açık ve kapalı yarı olimpik havuzlarda arkadaşlarınızla vakit geçirebilirsiniz. Ya da otuz beş metre uzunluğundaki aqua parkımızda gönlünüzce eğlenebilirsiniz. Dilerseniz odalarınızdaki çift kişilik geniş küveti doldurup özel kaplıcanızı hazırlayabilir, dilerseniz jacuzzi keyfini doyasıya yaşayabilirsiniz. Bunun yanında hamam keyfini termal suyun doğal sıcaklığıyla birleştirip yeni bir deneyim yaşayabilir ya da buhar odalarında şifalı suyun faydalarını gözeneklerinize kadar hissedebilirsiniz. Termal suyla gelen şifayı fitness merkezinde egzersizlerle ve spa merkezinin huzur veren atmosferinde yaptırdığınız muhteşem bir masajla bütünleştirerek sağlığınıza sağlık katabilirsiniz. Kendinizi deneyimli ekibimizin şifalı ellerine bırakarak yorgunluktan arınabilirsiniz. Ayrıca cilt bakımı, köpük banyosu, doğal terapi de spa merkezinin diğer hizmetlerindendir. Bayan ve çocuklara özel havuz, hamam ve saunalarda ailenizin bütün fertleri de sizinle birlikte bu deneyimleri yaşayabilir. Böylelikle onlar da Divaisib'in şifalı suyundan en verimli şekilde yararlanabilir. Divaisib, iş toplantılarınızı tatil keyfine dönüştüren bir tesistir. Bu tesiste çağımızın bizlere sunduğu tüm teknolojik imkanlara sahip on beş ayrı toplantı salonu bulunmaktadır. Bu salonlar grup sayısına ve kullanım şekline göre sizin hizmetinize sunulmuştur. Aynı anda birçok gruba cevap verebilecek şekilde toplantı salonlarımız mevcuttur. Bu salonlarda toplantı, kongre, seminer gibi büyük organizasyonlarınızı ve aktivitelerinizi de gerçekleştirebilirsiniz. Otelimizin geniş ve ferah lobisinde çayınızı yudumlarken sizler için itinayla hazırlanan çeşitli etkinliklere de katılabilirsiniz. Ayrıca düğün, nişan gibi özel günlerinizi de Divaisib'in görkemli mekanıyla taçlandırabilirsiniz.
Leziz Türk yemeklerinin sergilendiği restoranımız, siz değerli konuklarımıza sabah ve akşam yemeklerinde açık büfe hizmet vermektedir. Restoranımızda yer alan fırınımızda öğle yemekleri için pide ve diğer yemek çeşitleri de sunulmuştur. Özel aşçıların ellerinden çıkan eşsiz lezzetlerle bezeli açık büfe restoranımızda bedeninizin sağlığını damak tadınızla tamamlayabilirsiniz. Yemeğinizin ardından dilerseniz eşsiz lobimizde içtiğiniz çay veya şark köşesinde dost sohbetleriyle içtiğiniz bir kahve ile günün yorgunluğunu atabilirsiniz. Siz bu keyfi yaşarken çocuklarınız da onlar için tasarlanmış çocuk oyun odalarında gönüllerince eğlenir. Yetişkinlerse langırt, bilardo, masa tenisi, satranç gibi oyunlarla keyif dolu zaman geçirirler. Şifa kaynağı Kozaklı'ya gelmişken eşsiz güzellikteki Kapadokya'yı da gezmeden dönmek olmaz derseniz Divaisib Otel'in düzenlemiş olduğu gezi turlarına da katılabilirsiniz. Bu gezilerde Kapadokya'yı hiçbir ayrıntıyı kaçırmadan keşfedebilirsiniz. Tatilinizi Divaisip'ten önce ve sonra diye nitelendirebilirsiniz. Zira bu tatilin ardından kendinizi çok daha sağlıklı, cildinizi yenilenmiş, ruhunuzu dinlenmiş bulacaksınız. Sağlık ve huzur sizi bekliyor. Divaisib Thermal Resort Hotel ve Spa.